Kurtlar hem ülkemizde hem de dünyada yaşayan birçok efsaneye ve mitolojiye konu olmuş muhteşem canlılar. Onların en çok ulumalarını ve sürü halinde avlanmaları gibi özelliklerini biliyoruz. Canavar olarak da bilinen kurtlar göründüğünün aksine oyuncu, sosyal ve çok utangaç hayvanlardır. Son yapılan genetik çalışmalar kurtların köpeklerin tek atası olduğunu kanıtlamış durumda. Köpeklerdeki tüm tüy renklerinin kurtlarda da olduğu keşfedildi. Kurtlar hiç yorulmadan kilometrelerce yürüyebilirler ve üstün koku alma ve görme yetenekleri sayesinde hem gece hem gündüz avlanabilirler. Bir kurt sürüsüyle karşılaştığınızda artık son duanızı etme zamanınız gelmiş demektir. Neyse ki çoğumuz böyle bir durumda karşılaşmaz ama hayvan dostlarımız bizim kadar şanslı olmayabilirler. Doğa ana bazen biraz vahşice davransa da her şey hayat çarkının dönmesi içindir. Ama bu bizi evlerimize evcil hayvanlar, özellikle de köpek almaktan alıkoymaz. Bu muhteşem görüntü İtalya'da çekildi. Üç genç kurt bir köpeğe saldırmaya başladı. Köpeğin kurtulma şansı yok gibiydi. Ama bu dahi köpek karşılaştığı durumdan kurtulmanın mükemmel bir yolunu buldu. Önceki birisinde İtalya'nın Abruzzo şehrinde bir kurt sürüsünün sessizce bir atın etrafını sardığını anlatmıştık. Kurtlar genellikle atlarla karşılaşınca onlara saldırır ve onları öldürür. Bu yüzden de bu yaptıkları olağan dışı bir hareketti. At sakince kendini kara buladı. Belki de sadece temizlenmek istiyordu. Etrafını saran kurtlardan korkmuyor gibiydi. Kurtlar yalnızca acıktıklarında avlanır. Belki de kurtlar yeni yemek yedikleri için etrafını sarmalarına rağmen ata saldırmamışlardı. Belki de bu kurtlar henüz genç oldukları için avlanmayı pek bilmiyorlardı ve bir at avlamak onları aşardı. Ama bu videodaki durum başka. Bu seferki kurtlar köpeğe saldırıp onu bölgelerinden kovdu. Bazı kurt sürüleri bulundukları bölgeyi oldukça sahiplenirler. Bu köpek çok şanslıydı. İtalya'nın Abruzzo şehrinde bir kurt sürüsü gözlerine bir köpeği kestirmişti. Köpek çitteki bir açıklık sayesinde kaçmadan önce kurtlar onu iki kez ısırmıştı. Bu görüntüler on yedi Şubat'ta Koni tarafından paylaşıldı. Koni bölgedeki kurtların son yıllarda daha da saldırganlaştıklarını belirtti. Kurtlar alageyikler, keçileri ve bazı evcil hayvanları avlıyorlarmış. Vahşi yaşam uzmanları kurtların genellikle yaban domuzu ve alageyik gibi İtalya'da sık bulunan hayvanlara saldırmaları gerektiğini, evcil hayvanlara saldırmalarının garip olduğunu belirtti. Son yıllarda terk edilen çiftlikler yüzünden bölgede yaban domuzu ve alageyik sayıları oldukça arttı. Yaban domuzu popülasyonu iki bin yılına kıyasla dört katına çıkarken alageyik popülasyonu da üç buçuk katına çıktı.
Videoda kurtların bir köpeğin peşinden gittiğini ve köpeğin de bir çite doğru koştuğunu görüyoruz. Muhtemelen bir Belçika çoban köpeği ya da Alman kurdu kırması olan bu köpek aniden yön değiştirdi. Kurtlar da onu takip etti. Sürünün lideri köpeği ısırdı ama köpek bu ısırığa rağmen koşmaya devam etti. Ardından kurt köpeği bir kez daha ısırdı ve nihayet köpek kaçmayı başardı. Ama çitteki o açıklık olmasaydı o zavallı köpek orada can verebilirdi. Neyse ki çitte bir açıklık vardı ve o açıklıktan atlayarak canını kurtardı. Bu duruma şaşıran kurtlar da oldukları yerde kalıp köpeğin kaçışını izlediler.